Arkadaşlar, birçok öğrencimizin merak ettiği ve sorduğu ilan yayınlandı. Emniyet Genel Müdürlüğü on bin polis memuru alacak arkadaşlar. bir Mayıs ve on dokuz Mayıs tarihleri arasında e-devlet şifresini kullanarak, e, ön başvurularınızı yapabilirsiniz. Polis Akademisi Başkanlığı Polis Meslek Eğitim Merkezlerine Ö S Y M tarafından lisans mezunları için yapılan iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi iki yılı kamu personeli seçme sınavlarının birinden P üç puan türünden en az altmış, ön lisans mezunları için yapılan iki bin yirmi iki yılı kamu personeli seçme sınavından yani P doksan üç türünden puanınızın da altmış beş ve üzeri olan adaylar müracaat edebilecekler. E, lisans mezunu olan adaylardan altı bin sekiz yüz erkek, bin iki yüz kadın, ön lisans mezunu olan adaylardan bin yedi yüz erkek, üç yüz kadın olmak üzere toplam on bin alım var. Duyuru ve link yorumlarda.